Bölümde.
Sizin canınız mı sıkıldı çocukken, ne oldunuz?
Evet, benim <laughs>
Ya da size şey mi almadılar? Evde televizyonunuz mu yoktu?
Oyuncak.
Fakir miydiniz? Konsol oyunları ya da başka oyuncak, cep telefonu mu almadılar?
Aslında hepsi de vardı sağ olsunlar yani çok yardımcı oldular bu tarz konularda ama ben çocukluğumdan beri hep böyle oyunu şey gibi görüyordum.
Evet.
Hikaye anlatmak. Babam da bana çok hikaye anlatırdı ben küçükken.
Hı.
Ben de bir yerden sonra babam aslında bir spor ayakkabı fabrikasında çalışıyordu ama geliyor akşamları o yorgunlukla hikaye anlatıyor bize filan.
Babanız ne iş yapıyordu? Hı. İşte bu iyi baba bu.
Ve aynen öyle.
Müthiş baba.
Ya ve evet hayatta buradan çok sevgilerimi gönderiyorum.
Hayatta mıdır efendim? Maşallah. Selamlarımı iletiniz.
Ve biraz böyle mesela şu an düşünüyorum geçmişimde ben böyle mum yakıyorum yazarken çok severim o tarz şeyleri böyle loş ışık mum. Ya geçen gün aklıma geldi babam şey yapardı portakalın içini oyardı ve etrafına da bıçaklarla böyle o portakal kabuğunu yıldız kalp falan çizerdi. Onları çıkarırdı ve içine de mum koyardı. Portakal kokulu bir mum yakardı ve öyle hikaye anlatırdı bize mesela. Sanırım biraz bu tarz bir ortamda büyümek beni yani ilham olarak etkiledi diyebilirim. Hep o yüzden bu şekilde büyütüldüm yani.
Hı.
İlkokulda da yazı yazmayı öğrenmeye başladığım andan beri hikaye yazıyormuştum zaten. Yani.